Çok değerli arkadaşlar, evet şöyle yakından güzel bir görüntü alayım. Harika, mis gibi kokuyor gerçekten. Baharatlarıyla, işte kabuğu soyulmuş domatesiyle, bol kelle etiyle, yanak, dil, beyin ve göz var. Gözün çevresi, iç yanak, dış yanak. Evet, harika bir kelle söğüş. Yanında ayranımız. Afiyet olsun bana. Mis gibi kokuyor. Değerli arkadaşlar, merhabalar. Gördüğünüz gibi burada bir koyun kellesi var. Pişmiş kelle, gözleri, yanakları. Arkadaşlar, bunun hemen şu bölümün içinde beyni ve ağzının içinde dili var. Şimdi bunları açacağız. Kelle söğüş yapacağım. Kelle söğüş için kellemizi arkadaşlar, halden aldığımız kellemizi güzelce dediğim parçalara ayıracağız. Öncelikle kellenin hemen arkadaşlar şu bölümünde şöyle bir bakın, ikiye ayırıyoruz. Şöyle bunu bir ayırdık şöyle. Kelleyi ikiye ayırdıktan sonra hemen şu bölümde etler var. Boyun etleri var. Onları çıkartıyoruz. Burada yanaklar var. Bakın şöyle. Yanakları çıkarıyoruz. Burada dilin derisi var. Bunları kedilere falan vereceğim. Bunu kullanmayacağız. Ayrı bir tabağa koyayım, ayırayım onları. Evet. Kemiklerini de şurada bir poşet var, onun içerisine atacağım. Evet arkadaşlar, yanaklar. Etleri şunun içine koyalım. Bakın hemen çıkıyor zaten yanaklar. Sağ yanak, sol yanak. Şunları alıyoruz. Dil. Dilden önce yine arkadaşlar bana şu kemikleri olduğu gibi atıyoruz. Şurada yine et var. Bunu alıyoruz. Yanak eti. Şu bölümü Atıyoruz. Dil var. Dili çıkaracağız şimdi. Diğer şu iç yanağı alıyoruz. İç yanak. Kalan kısmı atıyoruz. Arkadaşlar bu dil. Gördüğünüz gibi. Küçük kemikleri topluyoruz. Buradan çıkartıyoruz. Şöyle. Dış derisini alıyoruz. Şu koyunun dili. Yine burada şunları alıyoruz. Burada en sıkıntılı yer arkadaşlar beyin. Beyni açmak için bunu kırmamız gerekiyor. Ondan önce şu gözlerini çıkaracağız. Göz çevresi ve göz çok önemli. Bu da bir parçası oluyor arkadaşlar. Ama tabi şu bölümleri kullanmıyoruz. Sadece şu iç bölümünü alıyoruz. Burayı. Sonra diğer bölüme geçiyoruz. Aynı şekilde çıkartıyoruz gözü. 250 lira bunun fiyatı. Şu dış etleri yine kedilere, köpeklere. Şu bölüm çıkıyor arkadaşlar. Şu bölümü alıyoruz. Şurada yine bir parça et var. Alıyoruz. Beyni bakın buradan gözün çevresi şu şekilde. Bunları alıyoruz. Şunu alıyoruz.
Şimdi hemen hemen bitti arkadaşlar bu. Sadece şu bölüm kaldı. Bu kemikli bir bölüm. Bunu kıracağız. Bunun içinde beyin var. Beyni alacağız. Beyni almamız için de yine şu burun bölgesindeki etleri ben kedilere veriyorum. Sokak hayvanlarına. Şunlar çıkıyor. Şuradaki bölüm. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir açacağız şimdi bunu. Şöyle. Evet. Burada kemik parçaları olur küçük küçük. Şöyle onlara dikkat etmek gerekiyor. Şurada yine bir parça kemikli son derece bölgedir. Buralar yenmiyor yani kısaca. Evet. Hemen hemen çıkarttık. Sadece ve sadece bahsettiğim gibi.
Evet. Şurası bayağı bir yanmış. Hayvanın beyni arkadaşlar. Şu iki bölüm. Şöyle. Buna tereyağı denir yani şeyin. Kellenin tereyağı denir. Bak tereyağı gibidir. Onları da şuraya koyayım. Dış bölümünü fazla kaynamış fırında. Şu bölümleri aldım. Bunları yine hayvanlara, sokak hayvanlarına vereceğim. Hemen hemen her şey, hepsi bitti. Kalmadı bir şey. Ufak tefek şurada etler var. Onları ayırıyorum. Evet. Kellemizi temizledik arkadaşlar. Bir şey kalmadı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Çıkan eti de göstereyim size. Bu arada elimiz bayağı bir yapış yapış oldu. Onu da hemen göstereyim. İşte 250 liranın karşılığı sadece ve sadece şurası. Ama harika bir söğüş yapacağım bununla. Gördüğünüz gibi çıkan et komple burada. Dili, beyinler, göz çevreleri. Şunlar beyin, şu ikisi. İşte çıkan yanaklar hepsi bu. Şunlar da kedilere çıktı. Bunlar da kemikler. Kelle böyle temizleniyor. Bu şekilde. Daha sonra lavaş ekmeklerimizle harika bir kelle söğüş yapacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi söğüşümüz hazır. Nasıl görünüyor? Enfes değil mi? Yanında da kocaman bir ayran var. Evet arkadaşlar, söğüşümüz mis gibi kokuyor. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi bunu afiyetle dürüm yapacağız, mideye indireceğiz.
Değerli arkadaşlar, merhabalar. Beklenen an geldi. Gerçekten. Ama kameramın sanki böyle biraz kirlenmiş gibi bir durum var. Beklenen an geldi arkadaşlar. Kellemiz burada. Kelle söğüşümüz. Bunu afiyetle şimdi dürüm yapacağım ve yiyeceğim. Gayet güzel oldu. Mis gibi kokuyor. Öncelikle şöyle alttan biraz kıvırıyorum. Sonra şöyle büyükçe bir <laughs> depar attırıyorum. Daha sonra kıvırma işi gerçekleşiyor. Niye böyle yaptım? Alttan dökülmesin diye ama bu sefer de üstten döküldü arkadaşlar. Neyse, masamız temiz. İçine dolduralım. Şöyle güzel bir görüntü hasıl oldu. Afiyetle yiyelim. İlk lokmayı alacağım arkadaşlar. Bu arada yine kameramızın yakın çekim, uzak çekim derken ayarı hafiften bozulmuş. Evet, başlıyorum yemeğe. Çok zahmet verdim, çok emek verdim. Ama karşılığını inşallah alacağız. Bakalım geri dönüşü nasıl olacak. Gerçekten dört dörtlük. Harika, harika bir lezzet. Yani şöyle biraz daha yesem dökülecek içi. Tepeleme doldurdum. Bir kelle iki kişiye rahat çıkıyor arkadaşlar.
En son biliyorsunuz balık yedim. Bir ekmek arası, bir ekmek arası. Anca acıktım. Eğer sabah falan yeseydim bunu yani, sabah kahvaltısı yapmayıp da hazırlasaydım yarın 2 tane lavaş sarardım böyle. Gerçekten çok güzel. Bol kepçe. Tepeleme doldurdum içine. Ekmek parçalanıyor. Ellerimle sıkıştırıyorum. Bir tarafı parçalandı yani. Benim küçük oğlum da bayıldı. O kendininkini <clears throat> 2 saat önce yaptı yedi.
Gerçekten çok lezzetli olmuş. Size de tam tarifini verdim. <coughs> Harika bir lezzet. Unutulmaması gereken bir lezzet. Ara sıra alıp yapıp yemekte büyük fayda görüyorum. Dışarıda yesem kim bilir bunu kaç lira tutacaktı bu şartlarda. 250 liraya iki kişi bol bol yedik. Son derece de doyurucu. Çünkü iç harcı kallaviydi yani. Bayağı vardı. Evet. Bu videomuz da burada bitti. Değişik enfes yiyeceklerle unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş, göz ardı edilmiş, önemsenmemiş ya da pahalılıktan dolayı alınamamış. Kendimiz yapıyoruz, kendimiz pişiriyoruz, kendimiz yiyoruz efendim. Dışarıda da yiyoruz, içeride de yiyoruz ama dışarıda daha az yiyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte bir başka videoda buluşmak üzere. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayanlar var. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.
Verim alabilirsiniz. Onun tadı ve lezzetiyle ekmeğin bütün çevresini, kenarlarını da bitirmiş bulunmaktayım.